Edirne Bedensel Engellileri ve Ailelerini Koruma Yardımlaşma Derneği üyelerine işitme testi yapıldı. Türkiye'de faaliyet gösteren işitme cihazı satan kurumsal bir firma tarafından gerçekleştirilen işitme testleri dernek üyelerine ücretsiz olarak yapıldı. Edirne Bedensel Engellileri ve Ailelerini Koruma Yardımlaşma Derneği Başkanı Dilek Öner, test sonucunda işitme kaybı belirlenen üyelere ihtiyaç halinde indirimli cihaz verileceğini kaydetti.
Bugün burada kurumsal bir işitme cihazı satan bir firmanın engelli üyelerimize yapmış olduğu bir şey var. Ne diyelim, toplumsal bir duyarlılık kampanyası diyelim. Bugün burada birçok kişiye işitme testi yapıldı. Böyle duyarlı firmaların artmasını istiyoruz. Aynı zamanda bu firmalar işitme testi sonucunda üyelerimize eğer ihtiyaç olursa işitme cihazına indirimli verecekler.
Duymer İşitme Cihazları Yetkilisi Odyometrist Osman Kılınç, yaptıkları tarama testlerinde birçok üyede işitme kaybı olduğunu tespit ettiklerini kaydetti.
Burada birçok kişiye işitme tarama testi bugün yaptık ve çoğu kişinin de işitme kaybı olduğunu gördük burada. Aslında şu an burada bizim yaptığımız şey bir sosyal proje bir görevimiz aslında. Buradan gelen kişilere de cihazlarımızı geliş fiyatından pazarlayacağız aslında.